Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.